Merhabalar, motorcu olaylarının yer aldığı ikinci bölümdesiniz. Video hakkındaki düşüncelerinizi yazarak bana destek olabilirsiniz. İlk olayla başlayalım.
Bu motorcu geri geri gelen araçtan dolayı sağa geçmek zorunda kalıyor. Onu görmeyen taksici de geri gelince ortalık karışıyor.
Hop! Abi keşke aynaya baksaydın ya.
Ha?
Keşke aynaya baksaydın. Yok yok bir şey yok da.
Vallahi bilmiyorum ki bu kamyonu kim getirdi bıraktı.
Yok. Yok yok bende bir şey yok.
Yok değil mi bir şey birader?
Bir dakika bekle. Görüntüde bir şey yok. Buradan da bir şey yok.
İkinci olay ise motorcuyla polis arasında.
Selamünaleyküm. Abi bir şey yapmadım ki.
Polis abimiz motorcunun ralli yaparak geldiğini iddia ediyor. Motorcu da hatalı olabileceğini kabul ediyor ancak polisin tavır ve üslubu tartışma konusu yaratıyor.
Dayıcığım. Selamünaleyküm.
Vallahi görmedim. Bekle şurada. Ne yapıyorsun?
Ne oldu abi?
Ne bu hareketler?
Bir şey yapmadım abi, yolda geldim.
Nerede sürüyorsun? Ralli mi yapıyorsun? Ralli mi yapıyorsun?
Yok abi estağfurullah.
Yarış yapacaksan çık git başka bir yere.
Abi bir şey yapmadım ki.
Efendi gibi sür motorunu.
Tamam abi, normal süre.
Ne yaptığını biliyorsun. Şey yapmıyormuş gibi konuşma benimle.
Abi yaya atladı önüme bak.
Kardeşim yaya sonradan geldi önüne. Ben görüyorum zaten.
Dayıcığım.
Yaya sonradan geldi önüne. Ben görüyorum zaten. Ben görüyorum zaten. Aç bunu kayıttaysa izle.
Tamam abi. Kayıtta abi, evet.
Tamam. Benim işim bu.
Tamam abi.
Düzgün sür motorunu bak. Canınızı yakınca devlete para lazım diyorsun.
Eyvallah.
Abi var mı benim bir işlemim? Tamam eyvallah, kolay gelsin.
Evet beyler, yorumu size bırakıyorum. Hani hatalı olabiliriz eyvallah. Buradaki hareketleri, buradaki tavırlarına acayip yani sinir oldum. Birazcık moralimiz bozuldu. Hani devletin polisi boynumuz kıldan ince, sıkıntı yok eyvallah. O da görevini yapıyor.
Bu motorcu da önündeki kamyonla takip mesafesini koruyarak devam ediyor ama arkasından gelen araç bunu pek de ciddiye almıyor gibi.
Allah Allah ya.
Motorcuya şeridin sağından veya solundan gitmesini söylüyor.
Ne oldu ya? Nereye gideyim? Nereye gideyim? Allah Allah ya. Dur dur dur. Dur, nereye gideyim?
Önde gidiyorsun, ortada gidiyorsun, ortada.
Nerede gideyim?
Sağda git, solda git.
Niye sağda solda gideyim? Ben araç değil miyim ya?
Ya babacım ortada gidiyorsun, ortada.
Lan nerede gideyim? Önümde araba var. Adamı hasta etme, yürü lan.
Canımı sıkma benim ha.
Gel lan buraya, gel gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Nerede gideyim? Nerede gideyim?
Birazdan göreceğiniz taksi sürücüsü rahat rahat yolun ortasında durmuş ve yolcu alıyor. O kadar araç onu beklerken motorcu da dayanamıyor ve taksiciyi uyarıyor fakat beklemediği tepkiyi alınca ortalık karışıyor.
Sizi bekliyor abi, yani yolun ortasında durmuşum. Bak kaç kişi bekliyor. Ama bak kaç kişi bekliyor. Burada durak. Burası durak mı? Bağırma. Ne bağırıyorsun? Durak mı burası? Bak. Ne diyorsun ya? Ha?
Lan ne diyorsun ben araba biniyorum. Ne diyorsun be? Ne diyorsun?
Bak şimdi.
Arabayın orada beni bak.
Ulan elimde kalacaksın lan. Yaşlı başlı adamsın lan. Ne vuruyor? Ha? Bir tane vursam yerden kalkamayacaksın. Elini çek.
Şey
Olabilir. Şurada durabilir. Bak insanlar duruyor arkada.
Sen yürüyemiyor.
Sen sen kimsin bana vuruyorsun ya? Ha?
Tamam.
E ulan bir tane vuracağım ayağa kalkamayacaksın.
Müsaade ediyor, sana ne oluyor?
Kim müsaade ediyor ya?
Adam da gitsin bak.
E ben müsaade etmiyorum.
Abicim devam et, ne bakıyorsun ya?
Allah Allah. Ulan elimde kalırsın ha.
Gitsene. Bak millet orada seni bekliyor. Git.
Ulan elimde kalacaksın ya.
Abicim bin de git.
Yürü yürü. Adam hala duruyor. Allah Allah.
İstanbul'daki trafik olayları hiç bitmiyor. Motovlogcu dayı, niye küfür ettin kavgasına denk geliyor. Olay bıçak çekecek kadar büyümüş. Motorcu da bunları başarıyla ayırıyor.
Ya abicim. Ya abicim bas gitsene ya. Oğlum yanında bayan var. Bu yoldan oraya mı gidilir kardeşim ya?
Oğlum mu? Yolda benim avradıma küfür ederse kralına da giderim ha.
Ya kralına...
Bas, bas. Benim avradıma küfür ederse giderim babacığım.
Abicim git diyor, yoluna git ya. Yolu kapatma senin bu kadar insan. Ya hadi sen de bas ya. Hadi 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 hadi, hadi sen de bas. Hadi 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 bas bas bas. Lan bas bas. Ha. Yapmış biri. Dönüyor ya. Bir de gelmiş artistik yapıyor ya.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalın gelişmesi açısından videoyu beğenip düşüncelerinizi de yorum olarak eklemeyi unutmayın. Diğer bir olaylı bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.